Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere el açması tadında hazır yufkadan çok güzel bir börek yapacağım. Patatesli ve şurada da peynirim var, suya koydum, dondurucudaydı. Burada da peynirlerim var. İlk önce hemen soğanlarımızı kavuraraktan başlayalım arkadaşlar. Bu börek gerçekten de çok güzel oluyor. Hem pratik. Hemen soğanlarımızı doğrayaraktan başlayalım. Evet, şimdi soğanlarımızı doğradık. Yağımızı da koyuyoruz. Hemen bunu şimdi kavrulması için ocağa alıyoruz. Bu kavrulur, kavrulurken de patateslerimizi rendeleyelim. Evet, kavrulan soğanlarımızın içine bir tatlı kaşığı domates salçası, biraz karabiber. Baharatları size bağlı arkadaşlar, miktarı. Ne kadar istiyorsanız acılığını. Bahar, bazıları baharatı çok sever. Bazıları sevmez. O yüzden şimdi biraz da bunu böyle kavuralım. Salçasının salça kokusu gitsin. Evet, salçamız da güzelce kavruldu. Şimdi patateslerimizin üzerine döküyoruz. Şimdi bir tatlı kaşığı da tuzumuzu koyuyoruz. Ve güzelce karıştıralım. Evet, iç harcımız da hazır. Hemen şimdi sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için de şöyle bir su bardağı sütümüz var. Kabımıza alıyoruz. Şimdi yine aynı bardakla bir bardak da sıvı yağımızı koyuyoruz. Ve bir tane de yumurta akını koyuyoruz. Sarısını da üzerine süreceğiz.
Şöyle bir yemek kaşığı da üzüm sirkemiz var. Sirke de yoksa olmayabilir. Sirke çok güzel çıtırlık veriyor. Şimdi bunu bir güzel karıştıralım. Hemen şimdi tezgahın üzeri temiz arkadaşlar. Başlamadan önce güzelce dezenfekte yaptım. Şöyle hemen yufkamızı seriyoruz. Bu şekilde. Hemen bir fırça yardımıyla sosumuzu süreceğiz arkadaşlar. Şimdi şu yapmış olduğumuz sosumuzu her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Ve fırçayla da her tarafına yedirelim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma da göz gezdirirseniz çok güzel pratik tariflerim var. Baktığınızda da göreceksiniz. Hemen şimdi şu uç kısmını şu şekilde yapıyorum. Buraya da şimdi iç malzemelerini koyuyorum. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şimdi iç malzemesini koyalım. İç malzemesini nasıl seviyorsanız peynirli, patatesli, soğanlı da çok güzel oluyor, kıymalı. Elinizde hangi malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde elimizle güzelce düzenleyelim. Şöyle rulo yaparaktan şurasına sos gelmemiş. Evet, şimdi bu tamam. Şimdi bunu keseceğiz arkadaşlar. Şöyle dört parmak genişliğinde kesiyoruz. Boyunu ne kadar istiyorsanız size bağlı. İstiyorsanız böyle bütün koyup piştikten sonra da kesebilirsiniz ama bu şekilde daha pratik oluyor. Şimdi bunu tepsimize dizelim. Şimdi yağlı kağıt koyduğumuz tepsimize böreklerimizi diziyoruz.
Şimdi öbür yufkamızı da aynı bu şekilde yapacağız. Evet, şimdi bunu da peynirli yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir koyalım. Bu köy peyniri olduğu için biraz sert. O yüzden şöyle tek tek koyacağım. Şu şekilde. Şimdi buna biraz pul biber ekleyeceğim. Biraz da kekik ekleyeceğim. Kekik de çok güzel yakışıyor. Yine bunu aynı şekilde rulo yapıyoruz. Peynirli de çok güzel oluyor arkadaşlar. Tekrardan keselim. Şöyle arasını göstermek istiyorum peynirlinin. Şu şekilde arkadaşlar, gerçekten de bu piştiği zaman eriyor. Çok güzel oluyor. Baharat da güzel yakışıyor içine. Şimdi bunu da tepsimize koyalım. Evet, böreklerimizin sarma işlemi tamam arkadaşlar. Şimdi şu peynirlileri şöyle birbirine kapattım ki akmasın içinden diye şu şekilde şuralarını sıkıştırdım. Şimdi hemen yumurta sarısını sürelim.
Evet, şimdi yumurta sarımızı da sürdük arkadaşlar. Şimdi böreklerimiz doğru yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına pişmek için gidiyor. Pişince tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Daha çok sıcak olduğu için çatalla göstereceğim size. Şöyle çıtır çıtır gerçekten de harika bir börek oldu. Şu şekilde biraz yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sesi de duyuyorsunuzdur. İçi de şöyle şu şekilde. Bakın şu peynirlisi de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle biraz soğudu. Şimdi elimle göstereyim için size şu şekilde. Bakın çıtır çıtır arkadaşlar. İçi de çok harika oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.